Sizinle birlikte şimdi bir kaza anında ne yapmamız gerekiyor? Şimdi ben buradan otomatik olarak gazı keseceğim. Ben ilk önce havalanacağım bayağı bir yükseğe. Ondan sonra gazı keseceğim. Öne doğru burnumu vereceğim. Ondan sonra yukarıya doğru vereceğim. Nasıl ne yapacağız onu göstereceğim. Kalkışta şimdi ilk önce kalkıyoruz. Bir 160 gibi 160 olunca hızımız yükseldik. Evet arkadaşlar, şimdi bakın yükseliyoruz. Tekerleği kapatalım. Bakın. Burada şimdi kalktık. Kapattık. Otopilottayız. Bakın. Şimdi sağa doğru dönüyor. 185. Şimdi ilk önce çakıldı. Evet arkadaşlar. Böyle çakılıyor.